Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel kolay bir modelle geldim. Umarım beğenirsiniz. İplerim kırmızı, yeşil üç yüz otuz dört, morum var beş yüz sekiz, kremim var arkadaşlar. Ben zürafamı yapmıştım modelim için. İpimi bağlıyorum arkadaşlar ve kuyumcu kafesi yapacağım. Zürafa yapıyorum. Bir geriye dönüyorum. Bir ileriye batıyorum arkadaşlar. Bir öne batıyorum. Bir geriye dönüyorum. Tekrar önüne batıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için. Modelim çok kolay, yeni öğrenenler için. Bir önüne batıyorum. Bir geriye dönüyorum. Evet arkadaşlar, tabanım bunun gibi olacak. Bir öne batıyorum. Zürafamı yaptım. Bir geriye dönüyorum. Bir öndekine batıyorum. Arkadaşlar ben tabanını yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tabanını yaptım, geri geldim. Şimdi çiçeklerini yapacağım arkadaşlarım. İnşallah ipimi bağlıyorum, morumu.
dört zürafa yapacağım arkadaşlar buraya. iki, üç ve dört. Bir yukarıdaki pırpıra batıyorum. Bir önündeki pırpıra batıyorum. beş tane, bir tane sık iğne yapıyorum. beş tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. beş pırpırımı yaptım. İpimi kesiyorum. Birini bırakıyorum. Bir ileriye yeşilimi yapıyorum. Aynı model yapıyorum arkadaşlar. İpimi bağlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, dört pırpırımı yaptım. İpimi kesiyorum. Bir öndeki pırpıra batıyorum. Zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir önündekine batıyorum.
Sık iğnemi yapıyorum yuvamın içine. Tekrar pırpır yapıyorum arkadaşlar. beş tane. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Kırmızımı yapıyorum. Birini bırakıyorum, öbürüne. bir, iki, üç ve dört pırpırımı yaptım. Önündeki pırpıra batıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. beş tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. beş. İpimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Ben öbürlerinde yapıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi yaptım. Geri geldim. Çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı. Umarım beğenirsiniz. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Arkadaşlar, ben videomu kapatıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.